Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, bugün uzun zamandır beklediğimiz Sapanca'ya geldik. Yani bungalov evlere. Şimdi size ev turu çekeceğim. Yani bungalov evi, bizim olduğumuz evin turunu çekeceğim. Sizi daha fazla heyecanlı bırakmıyorum. Hemen gelin gidelim. Evet arkadaşlar, gelin şimdi evimize gidelim. 3, 2, 1. Oo, merhaba.
Merhaba, hep beni ıslattın Rabiş.
Bir şey olmaz.
Hadi eve girelim mi?
Evet arkadaşlar, evin içine girdik. Şimdi arkadaşlar burada güzel masa var. Hani bu ayrılıyor mu?
Evet, ayrılıp birleşiyor.
Böyle masa var. Burada da koltuk var. Saat koymuşlar üstüne. Bence güzel olmuş. Bir de uyumuş. Burada da televizyonumuz var.
Evet.
Bu arada arkadaşlar havalar çok soğuk. Bunu buraya <laughs> koyduk maalesef. Ama ısıtıyor. Güzel. Burada da masamız var.
Evet.
Ben bunu çok beğendim. Işıl ışıl parlıyorlar.
Sen çok seversin böyle parlak şeyleri, değil mi çiçeğim?
Evet. Asıl sürpriz yukarıda size.
Evet, Rabia yukarıda kalacak bugün.
Evet, çok güzel yatak ama o sürpriz az sonra. Buraya fazla bakmaya gerek yok.
Evet, burası mutfağımız.
Yani mutfağımız.
<laughs>
Yani dolaplar böyle. Evet, burada da çayhanemiz falan. Üstte de tabak.
Evet.
Tablo falan asmışlar. Şeker, bardak, yine tabak falan koymuşlar arkadaşlar.
Evet, küçük bir ev yapmışlar.
Evet, bu salon bu şekilde.
Güzel mi? Beğendiniz mi arkadaşlar?
Ben çok beğendim. Çok güzel.
Evet, ben de çok beğendim. Çok güzel.
Biz eskiden de gitmiştik. 22'de mi, 23'te mi bilmiyorum ama ben burayı daha çok beğendim.
Evet, 2 sene önce gitmiştik.
Yani daha süslü.
Evet, ben de bu evi daha çok <laughs> beğendim. Evet.
Ama havuz olarak eskisi diyeyim. Çünkü orayı dümen.
Evet, ama her zaman mutlaka birisi güzel olur ya da birisi farklı olabilir.
Evet. Ama fark etmez. Biz buraya eğlenmeye geldik. Havuzuna bakmaya gelmedik arkadaşlar.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum.
Evet, burası bir gelin gelin bakalım.
Hadi bakalım.
Ve benim aşık olduğum yatak, şuraya bakın. Hatta ben bugün öğlen yemeğini burada yedim.
Evet.
Bu bir de ne hoşuma gitti söyleyeyim mi? Birazcık alçakta yer yatağı gibi ama yüksekte. Bir şuna bakın. Bir de kitap bile koymuşlar.
Evet, çok güzel.
Ben yemeğimi burada yedim hatta annem de biliyor böyle.
Burayı çok...
Hep hayalim buydu biliyor musun, böyle bir şey de olmuş.
Gerçekten mi?
Mesela uyanayım önümde bir bakayım kahvaltı getiriyor.
Tamam, yarın sabah sana kahvaltıyı böyle getirir mi?
Ama ben siz yiyeyim. Hadi dışarıda yiyelim.
Tamam.
Neyse evet, devam edelim. Ha, bu arada ben yanlış söylemişim.
Evet.
Sen ev turu dedim ama yanlış söyledim. Şu an ev turunu çekeceğiz ama yatana kadar yani ev turu vlog tarzı birleş.
Evet, ev turu vlog tarzı.
Evet, yani ikisini birleştirdik. Şimdi gelin.
Evet, burada küçük bir köprü var arkadaşlar.
Ay arkadaşlar çok güzel.
<laughs>
<laughs> Bakın yürüyorsunuz.
<laughs> Çok güzel. Bakın manzaramız.
Evet. <laughs>
Evet, ay burası da çok güzel. Yani her yer çok güzel. Şuraya bakar mısınız?
Evet, buraya da güzel bir okuma köşesi, muhabbet köşesi yapmışlar değil mi?
Burada da şey var ama yani kötü bir kitap gibi. Kötü demeyeyim de Bıçak Sırtında Aşk.
Nasıl? Adı ne? Biraz acılı bir aşk hikayesi olabilir. <laughs> Evet, olabilir.
Belki de birazcık korku da olabilir. Neyse, bunları konuşmayalım.
Bence de hiç konuşmayalım.
Bence de ben çok birazcık korktum. Neyse.
Evet, gel bak diğer tarafa aynayı falan bir çekelim istersen.
Evet, gelin. Ay şunu şöyle yapayım.
Selam verelim gel. <laughs>
Ben çok sevdim bu evi.
Evet, çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi teyzemlerin yanına inelim bakalım. Birazcık dik bu araba ama benim için fazla değil. Mis. Evet, gelin arkadaşlar. Bence teyzemler bitirmişti. Benim teyzelerim çok hamarattır.
Aa. Çınar'cığım. <laughs> Aleykümselam.
Evet arkadaşlar, bahçemizde böyle. Evet arkadaşlar, şimdi akşam yemeğini hazırlayacağız. Çatalları koyacak mısın yoksa?
Evet, önce tabakları götür sonra. Tekrar etsen. Afiyet olsun Rabiş.
Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama duman çıkıyor havuzdan. Çok sıcak. Hatta size bakayım. Of, çok sıcak. Bakın şurada hep duman çıkıyor. Her yer bu arada duman. Arkadaşlar şimdi havuza giriyorum. Abim ve kuzenlerimle. Annemler belki gelir. Şimdi gireceğim ve ben şimdi hazırlanıp geliyorum. Evet, ben giyindim.
Hayır, çeşmesi.
Şimdi havuza gidiyoruz.
Çocuklar.
Çıkartayım mı? Anne.
Çocuklar.
Hadi.
Şimdi siyah bir kalem atacağım. Çünkü para çok zordu. Atıyorum.
At.
İlk önce bulana ödül. Attım.
Anne nereye attın ya?
<laughs> Daha dalmadı bile.
Gözünü göz.
Daha dalmadı bile.
Aldın mı?
Hadi bakalım, nerede kalem? Kalem gözükür siyah. Hadi bakalım. Rabiş. Çabuk çabuk almaya çalış hadi. Kalemi bulana ödül.
100 mü 200 mü?
200 TL. Oo, Rabişim ya, seni tebrik ediyorum. Aferin sana.
Bir kere daha. Bir kere daha. Bir kere daha.
Evet.
Bir kere daha.
Tebrikler. 3, 2, 1.
Ne?
Kalemi attım.
Kalemi gördüm. Kalemi gördüm. Gördüm kalemi.
Hadi bakayım, kalemi bulana ödül. Rabia'ya bak, bu ne hırs.
Kafa. Nerede o? Kafana kim tek attı? Kafana tek Nerede çık?
Rabia bir daha bulacak galiba.
O kafana tek attı biri ya.
Bakayım.
Evet çık. Benim de. Hayır dalıyorum ama.
Nerede?
Bilmiyorum.
Sen üşümüyor musun?
Yok. Buldum. Aldın mı? Aldın mı?
Hayır, alamadı.
Buldum. Nerede?
Rabia sen güzel dalarsın hadi.
Bir dakika.
Aa, aşağıda görüyorum ben.
Ben de. Kim bitti? Alamadım.
Şimdi atlayacağım.
Ah!
Efe çıkacağım mı?
Efe aldı. Aldı.
Bravo.
Gözüküyor.
3, 2, 1.
Ya
Başla.
Öyle hemen atma.
aldı Efe.
Efe aldı, Efe aldı.
Nerede? Hadi bakalım.
Nerede? Alabilen var mı?
Ben çıkın da ben alayım.
Rabia. Aldı abi. Rabia.
Ver.
Bravo. Rabia ikinciyi de buldun. Aferin sana. Çınar, bu sefer senden bekliyorum.
Anne ben Prime açıyorum.
Bir dakika.
Hadi bakalım Prime.
Ben de programımı açacağım.
Buraya mı? Şimdi hazır mısınız?
Evet.
Evet. Nefesi bir dakika.
3, 2, 1. Hop.
Gördüm. Kılar aldı. Kılar aldım.
Çınar? Hayır, alamamış. Hadi bakalım Rabişim. Hop. Allah.
Abi çıkın yanından. Aldı ya.
Götüme indi.
İnanmıyorum. Ya seni yiyeceğim.
Abi dalmama izin vermiyorlar. Evet. Ya çıkamadım ki bir türlü.
Akıl küpü. Aferin sana.
Üçüncüyü buldum. Sen bir dakika. Ama. Bir dakika.
Rabia. Nasıl yapıyorsun?
Çok kolay.
Gerçekten mi?
Lan çıkamadım.
Hadi beklemeden dal bakayım. 3, 2, 1. Harikasın aşkım.
Tekrar açıyor mu?
Ben ödülümü aldım.
Rabişin 200 TL yerine çikolata istiyorum anneciğim dedi.
Evet.
Neden? <laughs>
Bilmiyorum. Paran sende kal.
Şu anda çikolata daha tatlı geldi değil mi?
Evet. Kazandım.
Bence de kazandın. Hak ettin.
Bozuk parayı bile aldım.
Bozuk parayı bile aldın. Aferin sana.
Ne uğraşıyorlar? Üf ve
Nasıl geçiyor tatilin? Eğleniyor musun anneciğim?
Çok eğleniyorum.
Kuzenlerini...
Görmüyorsunuz ama içeri girince bayağı duman oluyor.
Evet, şu anda biri duman çıkıyor.
Evet ben keyif yapmaya gidiyorum.
Çok güzel.
Bay bay.
Hadi bay bay. Merhaba arkadaşlar. Rabia o kadar havuzda oynadı ki aşırı bir yorgunlukla uyuyakaldı. Hatta size bir göstereyim.
Çiçek Hanım uyudum. Bu kadar, iyi akşamlar. Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim.
İyi uyudun mu gece?
Uyudum.
Çok.
Havuza çok girdik. En fazla yarım saat geçmeden 20 dakika arayla havuza girip çıktık.
Evet, çok fazla girdim ve yani artık yoruldu Rabiş ve uyuyakaldı.
Yoruldum, kafamı koydum yattım.
Ama ben seni çektim gece. Ne yaptın? Ne yaptın?
Kafamı koydum, gözümü kapattım, uyudum ya.
Rabişim?
Anne biz yine gidiyoruz teyzemle havuza.
Nereye gidiyorsun?
Havuza.
Gece gece girecekmişsin. Şu an saat 12.
Gece
12.
bir anne.
Atlayacak mısın?
Atlayacağım.
Hazır mısın?
Hazırım. Kerem çık oradan.
Bu nasıl bir havuz aşkı?
Yardım edebilir misiniz? Şu an edemem.
Rabişim. Ya. Su nasıl?
Anne yardım et. Merhaba.
Abişim ne haber?
Selam.
Arkadaşlar burası da bizim ikinci evimiz. Bizim bir kiraladığımız ilk evimiz sadece 2 günlük müsaitti.
Buraya güzel. Evet.
Daha sonra da 2 günde burayı ayarladık.
Evet ama burası güzel.
Evet, burası çok güzel. Biz çok beğendik değil mi Rabiş?
Evet çok beğendim, çok güzel.
Burayı da keşfedeceğiz. <laughs> Evet, buradaki evimizde bu şekilde. Mutfağımız, masamız ve televizyonumuz. Evet, burada jacuzzi'miz de var. Güzel. Burada da bir tane daha odamız var. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, yeni evimizden merhabalar.
Ben gideyim mi anne?
Gidecek misin? Yani bunlar havuza doymuyor. Bence merdivenden in. Yavaş yavaş hadi.
Çok iyi. Çok iyi. Alsana çikolata şuna. Balıklar.
Evet.
Dur ben atlayayım.
Çok iyisin. Çok iyi hadi. Harikasın.
Az çıkar mısın?
Hadi gel.
Ineceğim.
Gerçekten çok güzel yüzüyorsun artık.
Donuyorum hala.
<laughs> Hadi bay bay. Hı hı.
Ağladım.
Böyle kanka. Böyle yapıyorsun. Böyle atıyorsun, böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Arkadaşlar 5 günlük tatilimizin sonuna geldik. Çok yağmur yağdığı için biz hemen arabaya bindik. Şu an birazcık dindi ve biz artık evimize gidiyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.